Arkadaşlar merhaba, bu videoda 6. sınıf kesirlerle toplama ve çıkarma işlemleriyle kesirlerde sıralama konusundan daha önce bursluluk sınavında sorulmuş soruları çözeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Yukarıdaki verilen eş bardakların kaçta kaçının su ile dolu olduğu üzerlerine yazılmıştır. 4'te birinde su bulunan bardak kaç numaralı bardağa boşaltılırsa o bardaktaki su taşar. Şimdi arkadaşlar buradakini hangisine boşaltırsak bunlar taşar diye soruyor. Şimdi arkadaşlar taşabilmesi için ikisinin toplamı bir tamı geçmesi gerekir ki bardağın tamamının dolduğunu ve bir tamı geçtiği için bardaktan bir miktar su taştığını anlamamız gerek. O halde tek tek toplayıp hangisinde eğer bir tamı geçiyorsa, yani bileşik bir kesir elde ediyorsak ve bir tamdan büyük bir kesir elde ediyorsak cevabımız o seçenek olacak. Mesela şununla şunu toplarsak eğer bunların bir tam ettiğini görürüz. Bardaktan herhangi bir taşma söz konusu değildir. Peki şunu deneyelim bir de. Şu ikisini toplayalım. Evet, burada topluyorum. 1 bölü 4 artı 4 bölü 5. Paydalarını eşitlememiz gerekiyor toplama yaparken biliyorsunuz. Birini 5'te birini 4'te çarpıyorum. Yukarısı birinci kesrimiz 5, 20'de 5 oluyor arkadaşlar. İkinci kesrimiz 20'de 16 oluyor. İkisinin toplamı 20'de 21 oluyor ve dolayısıyla bir bileşik kesir ve birden büyük olduğu için cevabımız Denizli seçeneği oldu arkadaşlar. Aşağıdaki ördek heykelinin baş, boyun, gövde ve bacak kısımlarının uzunlukları verilmiştir. Buna göre ördeğin boyu kaç metredir? Zaten hepsi bakın arkadaşlar metre cinsinden verilmiş. O halde bunların hepsini toplamamızı istiyor bizden. Toplamayı yapabilmek için payda eşitleyeceğiz. Bunları önce bir yazalım. Bakın 5'te 10 diyor arkadaşlar. 10'da 5 diyor, özür diliyorum. Bunu sadeleştirip 1 bölü 2 şeklinde yazarsak payda eşitlemede sıkıntı yaşamayız. Çok daha kolay olur. O halde onu bu şekilde yazmak bizim için bir kolaylık sağlayacaktır. Bunu 2 ile genişleteceğim. Paydasını 6 yapmak için. Bunu 3 ile genişleteceğim. Diğerlerini hiçbir şeyle genişletmeme gerek yok. Ya da 1 ile genişletiliyor gibi de düşünebilirsiniz. Zaten paydasında 6 yazıyor. Şimdi genişletip buraya yeniden yazayım. Bu 3'te 6'da 2 oluyor arkadaşlar. 3'te 1. Diğeri de 6'da 3 oluyor. Diğer kesirlere herhangi bir şey yapmadım. 6'da 5.
Diğeri de 6'da 1'di. Şimdi payları toplayalım. Paydamız 6, onu unutmayalım. 2, 3 daha 5, 5 daha 10, 1 daha 11 bölü 6. Seçeneklere baktığımızda A seçeneği olarak görüyoruz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken nokta bu kesirin yarım olduğu arkadaşlar. Bakın buraya yarım olarak yazdım. Bu kesri 2'de 1 şeklinde yazdım. Eğer 2'de 1 şeklinde yazmayıp 5 bölü 10 şeklinde yazmış olsaydım buraya arkadaşlar, bu kesirlerin birleşeceği, yani bu paydalardaki sayıların birleşeceği sayı 30 olacaktı. Kesir daha büyük olacaktı. Sonra sadeleştirme yapmaya falan kalkacaktım. Biraz daha zor olacaktı ama sonuç yanlış çıkmaz, unutmayın. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyorum. 5'te 2'si boyalıdır. Bu modelin boyalı olmayan kısmının yarısı daha boyanırsa boyalı alanı gösteren kesir hangisi olur? Şimdi bakın. Şu an 5'te 2. Yani burası iki parçadan oluşuyor. O zaman geriye kalan kısım 3 parçadan oluşması gerekir. Boyasız kısım. Şu an 5 parça. 1, 2, 3, 4, 5 parça gördüğünüz gibi. Şimdi boyalı olmayan kısmın yarısı dediği için burada 3 parça var boyalı olmayan. Bunun yarısı 1,5 falan olacak. Yani bir bunu boyayacağım. Bir de bunun yarısını boyayacağım ya. 1,5 benim için sıkıntılı bir sayı. Yani virgüllü sayılarla işlem yapmak zor olur. O halde ne yapmalıyım arkadaşlar? Şunu yapmalıyım. Ben bu sayıyı arkadaşlar ne yapmalıyım? Yani bu kesri genişletmeliyim aslında. Yani her birini şöyle birer parçaya daha bölelim. Bakın. Şu şekilde birer parçaya daha bölüyorum. Şu anda toplam 10 parça var. Şimdi boyalı olmayan kısmın yarısı 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane parça var boyalı olmayan. Yarısı 1, 2, 3 tanesini boyadım. Şu anda şunlar da boyalıydı. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane boyalı. 10'da 7 oldu. Cevabımız B seçeneği oldu. Yani kesri aslında genişlettim. Daha bir kolay oldu benim için. 4 numaralı soruya bakalım. Aşağıdaki çuvalların her birinde aynı miktarda un bulunmaktadır. Her çuvaldaki unun kaçta kaçının kullanılacağı altında belirtilmiştir. Buna göre kullanıldıktan sonra en çok un hangisinde kalır? Bakın. Şimdi bunlar kullanılan miktarlar arkadaşlar. Kullanılan. Ama bize kullanılmayan kısmı soruyor. En çok. O halde kullanılan kısmı en küçük olan bizim cevabımız olacak. Çünkü kullanılan kısmı, yani bu aşağıda yazan sayılar en küçükse kalan kısmı en büyük olur. O halde bu kesirlerden bize en küçüğünü soruyordur arkadaşlar. En küçüğünü Bulalım. Nasıl bulabiliriz en küçüğünü? Bunların kesirlerinin yarıma yakınlığından faydalanabiliriz. Paydalarını eşitleyebiliriz. Paylarını eşitleyebiliriz. Paydalarını eşitlemek, paydalarını eşitlemek biraz zor. Çünkü 5, 7, 3 ve 8'in birleşeceği sayıyı bulmak biraz zor. Ama 5, 2, 4 ve 3'ün birleşeceği sayı arkadaşlar 60'tır. 60'da birleştirebiliriz. O halde paydalarını değil paylarını eşitliyorum. Bunu 12 ile çarparsam paylarını eşitlemiş olurum. Bunu arkadaşlar 30 ile çarparsam yukarısı 60 olacaktır. Unutmayın. Bunu 15 ile çarparsam yukarısı 60 olacaktır. Bunu da 20 ile çarparsam yukarısı 60 olacaktır. Şimdi çarpıp yazalım. Yukarısı 60 oldu pay kısmı. Payda kısmı 96 oldu. Pay kısmı 60, payda kısmı 90. Pay kısmı 60, payda kısmı 75. Pardon. 75 değil. 7 kere 10 70, 105, özür diliyorum. 3 kere 20 60, 5 kere 20 100. Şimdi paylar eşitse unutmayın, paydası küçük olan en büyüktü. Yani burada paydası küçük olan budur. En küçük olan budur. Bu en büyüğü. Biz paydası büyük olanın en küçük olduğunu biliyorduk. O zaman burası büyük olan en küçüktür. Yani bu kesir en küçüktür arkadaşlar. Yani 4 bölü 7 en küçüktür. Dolayısıyla en çok un bunda kalır. Cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Cemre yaptığı pastanın 13'te 1'ini yedikten sonra 13'te 1'ini yedi arkadaşlar. 13'te 13'ten 13'te 1'i çıkartıyorum. 13 parçasından 12'si kaldı. Unutmayalım. Kalan kısmının yarısını arkadaşlarına veriyorsa 6 parçayı veriyordur arkadaşlar. O halde Cemre pastanın kaçta kaçını arkadaşlarına ikram etmiştir? 13'te 6'sını arkadaşlarına ikram etti. 13'te 6'sı da geriye kaldı. Bir parça da yemişti zaten. Cevabımız Bursa seçeneği oldu. Evet, normal bir işlem sorusu var karşımızda. Bu işlemin sonucunu bize soruyor. Evet, bu işlemi şuraya önce yazayım. 5'te 8, 15'te 4 artı 2 var. Biliyorsunuz burada bir doğal sayı varsa bunun paydasına 1 yazabiliyorduk. Paydası olabilmesi için. Bunların ikisini de 15'te birleştirebiliriz. Üçünü de 15'te birleştirebiliriz. Bunu 3'te çarpacağım. Bu zaten 15. Bunu da 15'te çarpacağım. Çünkü paydasında 1 var. 15'te çarpılınca 15 olur. 3 kere 8 24 bölü 15 eksi. Buna hiçbir şey yapmamıştım bu kesre. Bunu aynen yazıyorum. Diğer kesrin pay kısmı 30, payda kısmı 15 oldu. Şimdi toplamayı çıkarmayı yapalım. 24'ten 4 çıkardık arkadaşlar. 20. Sonra 30'da topladık. 50 bölü 15 çıktı. Şimdi şıklarda yok. Çünkü bu sadeleşebilir bir kesir. İkisi de 5'e bölünebilir. Burası 10 olur. Burası 3 olur. Cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar.
Bir sonraki soruya bakalım. Fatma simitçiden aldığı eşit büyüklükteki 8 simidi 24 arkadaşına paylaştırmıştır. Bak, Fatma kendisi almıyor. Arkadaşlarına paylaştırıyor. Fatma'nın tüm arkadaşları eşit pay aldığına göre bir arkadaşın aldığı pay bir simidin kaçta kaçıdır? <clears throat> Evet. Şimdi 8 simit var. 24 arkadaşına paylaştırıyor arkadaşlar. Yani 8'i 24'e bölüyor arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyor sonra arkadaşlar? Biz bunu sadeleştirebiliriz arkadaşlar. Her ikisi de 8'e bölünür. 8'e böldük 1, 8'e böldük 3. Yani bir simidin 3'te 1'ini alabilir bir arkadaş arkadaşlar. Başka evet, çözüm budur. Başka seçeneğimiz yok. Cevabımız Bursa. Evet, şu soruya bakalım. Bu kesirlerin modellenmesiyle ilgili bir soru. Ahmet kesirlerde toplama işlemi ile ilgili bir örneği 8 mavi ve 10 beyaz eş küp kullanarak görseldeki gibi modellemiştir. Buna göre Ahmet'in modellediği toplama işlemi hangisi olabilir? Şimdi görün, burada 6 tane toplam küp var. 3'ü mavi. Burada 6 tane toplam küp var. Bir tanesi mavi. Burada 6 tane toplam küp var. 4 tanesi mavi. O halde Ahmet'in yaptığı kesir toplaması bu olabilir mi? Evet, bizim yazdığımız kesir işlemi budur. Cevabımız Denizli oldu. Evet, buradaki kesirleri küçükten büyüğe doğru sıraladıktan sonra baştan üçüncü kesir hangisi olur? Küçükten büyüğe. Önce biz bu kesirleri şuraya yazalım. 1 bölü 2, virgül 2 bölü 3, virgül 3 bölü 5, virgül 1 bölü 6. Bakın bunların birleşeceği sayı arkadaşlar 30'dur. 30'da birleştireceğim. Bunu 15 ile çarpacağım paydasını. Bunu 10 ile çarpacağım 30 olması için. Bunu 6 ile çarpacağım 30 olması için. Bunu da 5 ile çarpacağım. Sonra buraya yeniden yazalım. 15 bölü 30 oldu birinci kesrimiz. İkinci kesrimiz 20 bölü 30 oldu. Güzel yazalım. 20 bölü 30 oldu. Diğer kesrimiz 6 ile çarpıldığı için 18 bölü 30 oldu. Diğer kesrimiz arkadaşlar 5 bölü 30 oldu. Küçükten büyüğe diyor. Paydalar eşitken payı küçük olan en küçüktü. Yani bu kesir en küçük. Yani 5 bölü 30 küçüktür. 15 bölü 30 o da küçüktür. 18 bölü 30 o da küçüktür. 20 bölü 30.
Baştan üçüncü 1, 2, üçüncü kesir bu arkadaşlar. 18 bölü 30 da buradaki üçüncü kesirdi. Yani cevabımız B seçeneği oldu. En küçük, üçüncü olan kesirimiz B seçeneğinde bulunan 3 bölü 5'tir. Evet, bir tarlanın önce 3'te 1'i, daha sonra kalan kısmının 5'te 3'ü sulanmıştır. Bu tarlanın sulanmayan kısmının alanı 400 metrekare olduğuna göre tamamının alanı kaç metrekaredir? Evet, şuraya bir tarla çiziyorum. 3 parçaya bölüyorum önce. Önce 3'te 1'ini sulamışlar. Evet, 3 parçadan birini boyadım. Sonra kalan kısmın 5'te 3'ünü. Yani bu kalan kısım 5 parçaya ayrılabilecekmiş arkadaşlar. 5'te 3'ü sulanacakmış. Şimdi bu kalan kısım arkadaşlar 2 parçadan oluşuyor. Ben bunu şöyle 5'er parçaya ayırayım önce. 1, 2, 3, 4 çizgi çizdim. 1, 2, 3, 4 çizgi çizdiğimde 5 parçaya bölünmüş olur. Tabi burayı da böleyim. 1, 2, 3, 4 çizgi çizdim. 5 parça. Şimdi kalan kısmın 5'te 3'ü diyor. Yani 5'te 3'ü diyor ya. Biz bunu genişletelim 2 ile. 10'da 6'sı. Yani şurada 10 parça olduğu için arkadaşlar o yüzden genişlettim. 6'sı 1, 2, 3, 4, 5, 6'sı. Evet, burayı da sulamışlar. Özür diliyorum. Sulanmayan kısım burası arkadaşlar 400 metrekareymiş. Kaç parça var? 1, 2, 3, 4 parça. Demek ki her biri arkadaşlar 100 metrekare. Bize tarlanın tamamını mı soruyor arkadaşlar? Tamamının alanını soruyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 parçadan oluşuyor. Her parçada 100 metrekare olduğu için cevabımız Denizli oldu. Çarptık ikisini ve cevabı Denizli olarak bulduk. Verilen sıralamada kare yerine aşağıdakilerden hangisi gelirse sıralama doğru olur. Şimdi arkadaşlar bakın burada 8 bölü 18 yazıyor ya. Bu kesri paydasını aynı yapabilmek için 2 ile sadeleştirelim. Bunu 2'ye böldüğümde 4, bunu 2'ye böldüğümde 9 bulurum. Yani 4 bölü 9 büyüktür. Kare bölü 9 o da büyüktür. 2 bölü 9 ise buraya gelebilecek sayı 3 olmak zorundadır. Cevabımız A seçeneği.
Burada yine normal bir toplama işlemi var. 7 bölü 8 artı 5 bölü 12 eksi 1 var. Şimdi paydalarını yine eşitlemem gerekecek. Bunu arkadaşlar ikisinin birleştiği sayı 24'tür. Bunu 3 ile çarparsam, bunu 2 ile çarparsam, bunun paydasında da 1 var, unutmayalım. Bunu da 24 ile çarparsam hepsinin paydası 24'e dönecektir. Tabi payları da çarpmayı unutmuyoruz. 3 kere 7 21, 3 kere 8 24. Eksi 2 kere 5 10, 2 kere 12 24. Pardon, burası toplamaydı. Evet, 24 bölü 24. Şimdi toplamayı çıkarma yapalım. 21'e 10 toplayalım. 31, 24 çıkaralım. 7. Aşağıda da 24 kaldı. Cevabımız B seçeneği oldu. Son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki kesirlerden hangisi 59 bölü 79 kesirine en yakındır? Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar, bu kesirler iki tane asal sayı yazılmış buraya. Biz bu sayıları birer tane artıralım. Çünkü 79 parçaya bölmekle 80 parçaya bölmek arasında çok da fazla bir fark yok. Ya da 59 parçaya almakla 60 parçaya almak arasında da çok bir fark yok. O halde biz bu kesri şu şekilde düşünebiliriz. 60 bölü 80 şeklinde düşünebiliriz. Yani birer parça artırdım. Peki bunların paydalarını 80 yapalım arkadaşlar. Bakın bunu kaçla çarparsam 16 ile çarparsam, genişletirsem. Bunu arkadaşlar 40 ile genişletirsem. Bunu arkadaşlar 8 ile genişletirsem. Bunu da 20 ile genişletirsem çıkan kesirleri yeniden aşağı yazalım. A şıkkındaki kesir 80'de 16 olur. B şıkkındaki kesir 80'de 40 olur. C şıkkındaki kesir 80'de 56 olur. D şıkkındaki kesir 80'de 60 olur. Dolayısıyla 80'de 60'a en yakın olan arkadaşlar gördüğünüz gibi Denizli seçeneğidir. Cevabımız Denizli. Evet, kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere arkadaşlar.